Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? İç taraftaki parça önce şeklin iç tarafında diğer kısma geçmiş. Sonra yine aynı yönde ilerleyip şeklin dışında yer almış. Doğru cevap B şıkkıdır. Şekillerin üst üste gelmesiyle hangi yeni şekil oluşur? Cevabımız D şıkkıdır. Ekrandaki görselde kullanılmayan şekil hangisidir? Doğru cevap C şıkkıdır. Parçaların doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir? Doğru cevap A şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Birinci satıra bakalım. Birinci ve ikinci şekiller birleşerek üçüncü şekli oluşturmuş. Ortak parçadaki renk turuncu olmuş. Yani kırmızı ve sarı renklerin karışımından turuncu rengi elde edilir. İkinci satırda siyah ve beyaz renkler var. Siyah ve beyaz renklerin karışımından gri rengi elde edilir. Cevabımız D şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci ve ikinci şekiller birleştirilmiş. Üst üste binen şekiller silinmiş.
Cevabımız A şıkkıdır. Şeklin gölgesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Doğru cevap C şıkkıdır.